Merhaba arkadaşlar. Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, şimdi bu videomda neler olacak? Bunları anlatmadan önce bakınız, sitemizde bir yazı paylaştık. Bize soruyordunuz, stake nasıl olur hocam, nasıl yapılır, staking nasıl olur, yani hangi coinler olur? Arkadaşlar, staking nedir? Staking hakkında ne biliyoruz? Staking nasıl işler? Ve hangi coinler staking yapılır? Bütün coinler staking yapılabilir mi? Staking'e nasıl başlarım? Gibi gibi sorularınızın cevabını bulabileceğiniz biz yazımızı sitemizde paylaştık. Sitemizin adresi, bütün videolarımızın açıklamalar kısmında var. kriptocoincarsisi.com arkadaşlar. Yani bu kadar basit. Hocam bugün ne yapacağız? Arkadaşlar, bugün hepinizin merak ettiği, arada bazılarınızın da sorduğu bir videoyu çekmek istedim. Bu videoyu defalarca dinleyebilirsiniz. İzlemeden pek bir şey anlamazsınız. Dinleyebilirsiniz. Bu yazıyı web siteminde de paylaşacağım. Okumak isteyenler de oradan okur. Fakat ben bizim çoğumuzun okumaya üşendiğini biliyorum. Yani okumaya zaman ayırmadığını biliyorum. Dinlemeyi seven kardeşlerimiz vardır. Okumayı seven kardeşlerimiz vardır. Onun için bu videoyu hazırlamak istedim. Bu videoyu arkadaşlar, hangi yatırımcı olursanız olun, ister altın yatırımcısı olun, ister hisse senedi yatırımcısı olun, isterseniz kripto paralar yatırımcısı olun. Bu video hepsi için çok çok önemli. Hocam ne var bu videoda? Arkadaşlar, bu videoda temel analiz ve teknik analiz nedir? Bunun cevabını bulacaksınız. Temel analiz nasıl çalışır? Teknik analiz nasıl çalışır? Ve bunların ikisi birden neden önemlidir? Evet, bunları bulacaksınız bu videoda. Bunları anlatacağım arkadaşlar. Umarım vaktinizi almam. Arkadaşlar bakalım şöyle. Nedir, neden bu kadar hocam bunları önemlidir? Arkadaşlar ilk önce ne dedik? Temel analiz ve teknik analiz nedir? Şöyle bir tanımlarsak arkadaşlar. Teknik analiz, eğilimleri belirtmek ve piyasaların gelecekte nasıl bir hareket edeceğini tahmin etmek için piyasa verilerindeki modellere bakar.
Temel analiz ise finansal durumunu, kullanıcı topluluğunu, varlığın gelecekte gerçek dünyada sunacağı faydayı inceleyen büyük bir resme bakmak gibi arkadaşlar. Bunu büyük bir resmi görmeye yönelik bir yaklaşımdır diye tanımlanabilir. Takas etmekle ilgilendiğiniz bir varlığı araştırmak için kullanabileceğiniz birçok yöntem de vardır arkadaşlar. Ancak yatırımcıların kullandığı başlıca stratejilerden ikisi teknik analiz ve temel analizdir. Teknik analiz bir varlığın tarihi piyasa performansına odaklanır. Zamana bağlı olarak fiyatı ve takas hacmini inceleyerek piyasanın varlığının nasıl göründüğüne ilişkin fikir edinebilirsiniz. Yükseliyor mu? Düşüyor mu? İnsanlar parasını bu varlığa yatırıyor mu? Yoksa parasını bu varlıktan çekiyor mu? Varlık yaygın olarak ve büyük miktarlarda takas ediliyor mu? Teknik analiz işte bu tür sorularınıza cevap verir arkadaşlar. Grafik analizlerimizde anlatıyoruz. İşte bunların bir kısmı size cevap veriyor. Çoğu şeyleri hocam nokta atışı biliyorsunuz. İşte bunları bildiğimiz için biliyoruz arkadaşlar. Sizlere de faydam olsun diye bunları sizlerle de paylaşmaya çalışıyorum. Biz bugün varız, yarın yoğuz. Onun için bu videoyu çektim. Çoğu kardeşlerimiz faydalansın diye bu videoyu çekiyoruz kardeşlerim. İnşallah faydası olur. Öte yandan temel analiz bir varlığın temel bilgilerine bakma ilişkinidir arkadaşlar. Daha ziyade büyük resmi görmeye yönelik bir yaklaşımdır. Bir kripto para biriminin finansal durumunu, kullanıcı topluluğu ve gerçek hayattaki potansiyel uygulamaları gibi bilgileri içerir. Her ikisi de bir yatırım anlatmak için değerli yollardır arkadaşlar. Yani bu yatırımı anlatmak için değerli yollardır. Üstelik hisselerden tahvillere ve elbette kripto para birimlerine kadar her türlü varlığa uygulanabilir. Her ikisi de bir takas stratejisi geliştirmenize ve belirli bir varlığı ne zaman satın almak veya satmak istediğinizi belirlemenize yardımcı olacaktır. Peki temel analiz, temel temel diyoruz da bu nasıl çalışır hocam?
Temel analiz sayesinde varlığın esas değerinin nasıl gördüğünüze bağlı olarak bu varlık gelecekte daha faydalı olacak mı sorusuna verdiğiniz yanıta göre bir varlığın fiyatının değerinden yüksek mi yoksa düşük mü olduğuna karar verebilirsiniz. Örneğin Ethereum'u ele alalım. Misal, çoğu merkezsiz finans ve DeFi uygulaması. Arkadaşlar DeFi ile de bir yazı yazacağım internet siteme. Aklınızda bulunsun. Aklıma gelmişken söyleyeyim. DeFi uygulaması Ethereum blok zinciri üzerinde çalışır. DeFi'nin büyüyeceğini varsayıyorsanız gelecekte Ethereum değerinin artacağını da tahmin edebilirsiniz. Bu temel analiz çalışma şeklidir arkadaşlar. Peki hocam teknik analiz nasıl çalışır? 1. Teknik analiz karar alma konusunda daha ziyade reklamlara dayalı bir yaklaşımdır arkadaşlar. Bu analiz piyasanın güncel fiyatı gibi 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 arkadaşlar çoğu yerde de bulabilirsiniz. Bilinen tüm bilgileri çoktan hesaba kattığını varsayar. Güncel fiyatlar talep ve arz gibi piyasa güçlerini yansıttığı için teknik analiz yapanlar bir varlığın fiyatının kamuoyunun o varlık hakkında ne hissettiğine ilişkin anlık bir görüntü vereceğine inanır. Bu piyasa duyarlılığı olarak da bilinir arkadaşlar ve takasçıların da eğilimleri tahmin edip yatırım kararı vermek için kullandıkları bir göstergedir. Peki hocam bunlar neden önemlidir bu kadar? Evet kardeşim, bizler yatırımcıysak bunlar bizim için çok çok önemlidir. Profesyonel takasçıların kullandığı üst düzey modellere ve araçlara erişiminiz yoksa her iki stratejiyle birlikte kullanmak takaslarınıza daha bütüncül bir bakış sunabilir. Temel analiz, ağ aktivitesi, kullanım durumunu, iş modeli ve yol haritası gibi bir varlığın uzun vadeli potansiyel değerine yönelik daha nesnel göstergelere bakarken teknik analiz ise yani teknik analiz özellikle bir varlığın piyasa performansına odaklanır kardeşlerim.
Diğer yandan profesyonel takasçılar bu analizlerden herhangi birine çok daha fazla güvenebilir. Evet, büyük olgun piyasaları her iki türden birçok takasçıya sahip olma eğilimindedir. Örneğin bir takasçı regresyon analizleri, göreli güç indeksi, evet ve menkul kıymetler borsası verileri dahil olmak üzere. Bu anlattığım terimler arkadaşlar ben analizlerde kullanıyorum zaten. Bunların çoğunu gördüğünüz zaman hatırlar ve bilirsiniz. Evet, fiyat ve hacimdeki değişiklikleri derinlemesine inceleyen bilgisayar destekli modeller kullanarak, örneğin bizim kullandığımız grafik programı gibi teknik analiz yapabilir. Belirli bir varlık oldukça düzenli yükseliş ve düşüş döngülerinden geçme eğilimi gösteriyorsa, teknik analiz yatırımcılara bu döngülerin ritmi hakkında fikir vererek onların bu kısa vadeli döngülerde, yararlanabileceği fırsatları görmelerine, evet bunları anlamalarına, bilmelerine yardımcı olabilir. Evet kardeşlerim, buraya kadar anlattıklarımı umarım anlamışsınızdır. Anlamadıysanız videolarımı tekrar tekrar izleyip düşünebilirsiniz hocam ne diyor. Evet, bir de bunları unutmayın kardeşim. Kısa vadede başarılı yatırım stratejilerini hayata geçirmek herkesçe bilindiği gibi çok zordur. Bunu yapmanız çok zordur. Çünkü bizim yatırımcılarımız sizler çoğunuz acemi yatırımcılarsınız. Onun için uçanın kaçanın peşinden gidenleriniz var. Evet, tarih kendini her zaman tekrar etmez. Bu yüzden de özellikle de dalgalı piyasalarda fiyat modelleriyle çalışmanın size güçlü tahminler yapma konusunda yardımcı olacağı kesin değildir. Bakınız bu önemli. Size güçlü tahminler yapma konusunda yardımcı olacağı kesin değildir. Bunlara %100 gözüyle bakmayınız. Yalnızca altından kalkabileceğiniz kadar yatırım yapmalısınız kardeşlerim. Mali danışmanlar size bir strateji geliştirmek ve kripto para birimlerine yatırım yapmakla ilgili riskleri anlatma konusunda yardımcı olabilirler. Varsa böyle danışmanlarınız sorabilirsiniz. Yoksa da zaten bize soruyorsunuz, biz söylüyoruz.
Riskini, ne kadar yüksek riskli olduğunu her zaman anlatıyoruz. Diyoruz ki bu piyasada kaybettiğiniz parayı hiçbir piyasada kaybetmezsiniz. Aksine kazandığınızda kazanmazsınız diyoruz. Çok riskli bir piyasa olduğunu her iki kelimede bir vurguluyoruz zaten. Evet kardeşlerim, umarım bu video faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız her zaman olduğu gibi kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Yarınki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.